Arkadaşlar merhaba. Bugün size önemli bir konudan bahsedeceğim. GPS'ten alınan koordinatların Avrupa datumu haritalara ve WGS 84 haritalara pilotlanması konusundan bahsedeceğim. ED50 haritalara pilotlanırken dikkat edecek en önemli husus datum notudur arkadaşlar. Bu datum notunda da Dünya Jeodezik Sistemi WGS 84'ü esas alan uydu seyir sistemlerinden elde edilen mevkilerin bu haritaya pilotlanmadan önce kuzeye doğru 0.06, doğuya doğru 0.03 kaydırılmaları gerekir ibaresini okuyorsunuz. Burada İngilizcesi, burada Türkçesi. Bunun sebebi GPS'e gelen mevkiler atmosfer tabakalarından geçmesinden dolayı uğradığı kırılmalardan ortaya çıkmaktadır. Bu kırılmaları bu şekilde ancak absorbe ediyoruz ve gerçek mevkimize ulaşıyoruz. WGS 84 haritalarda ise direkt olarak GPS'ten aldığımız koordinatları pilotlayabiliyoruz. Çünkü aynı sistemle çizilmiştir. WGS 84 haritalarda uydu sistemlerinden alınarak alınan datumlarla çizilmiş haritalardır. Fakat bunlar kağıt haritalardır, elektronik haritalar değildir. Her zaman için kağıt haritaları seyir esnasında seyir için, rotalarımızı çizmek için ve seyrimizi icra etmek için kağıt haritaları tercih ediyoruz biliyorsunuz. Kesinlikle Navionics veyahut da C-Map gibi elektronik haritalarla asla ve kata seyir yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın hiçbir zaman için. Kesinlikle bu çok önemli bir konu. Yani işin kolayına kaçarak bu haritalar, oh ne güzel elektronik haritalar, tamam hiç gerek yok, bas tuşa devam et sistemini kullandığımız sürece her zaman hata yapmaya açık olacağınızı unutmayın. Çünkü bu kırılmalar aynı şekilde elektronik haritalara yansıtıldığında kesinlikle bazı koylarda fark etmiş olmanız gerekir veya duymuş olmanız gerekir ki siz demirlediğiniz zaman tekne karada çıkabilmektedir. Sebebi de elektronik haritaların o ekranda gördüğü, LCD ekranlarda gördüğünüz haritaların bir sıvılar, kimyasal sıvılar, renklendirilmiş kimyasal sıvılar vasıtasıyla size o haritayı yansıtabildiğini bilmeniz gerekmektedir. Kağıt haritalarsa böyle bir kağıt haritalarda ise böyle bir sorun yoktur. Kağıt haritalar seyir maksatları için en güzel haritalardır, en sağlıklı haritalardır. Bu yanlışları yapmaktan sizi alıkoyar.
Zaten bir seyircinin, bir kaptanın en önemli özelliği cihazlarının hatalarını bilmesidir. Cihazın hatasını bildikten sonra artı eksi mesafe hatası, artı eksi kerteriz hatalarını bildikten sonra hatayı minimize ederiz ve bu da bizi tehlikeye gitmekten uzaklaştırır. Şimdilik bu harita konusunu anlatacaklarım bu kadar. Bunu iki bölümde yaptım. Birinci bölümde anlattıklarıma ilave olarak, çünkü bu çok önemli bir konu. Direkt olarak ben kendi videomla birlikte yansıtmadım. Bunu anlamanız için, bunu daha iyi idrak edebilmeniz için ayrı ayrı anlatmak durumunda kaldım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı seyirler, dikkatli seyirler diliyorum.